Şu an sabah saat burada 8.30.
Ben de Caner'den gaza gelip video çekmeye başladım. Böyle iki kamera birbirimizi çekiyoruz.
Birbirimizi çekiyoruz ya.
<laughs> Nereye gidiyorduk şimdi kanka?
Sıcak su kaynaklarına kanka.
Sıcak su kaynağına.
Hot Springs mi deniyordu öyle bir şey.
Evet, Hot Springs'e gidiyoruz şimdi. Önceden sağlık merkezi olarak kullanılıyormuş. İki tane su kaynağı varmış. Birisi ılık, birisi <laughs> ha, bir sürü var ama bizim gideceğimiz yerde iki tane var değil mi?
İki değil ya, bir sürü var. Ha, en sıcağına gidiyor.
En sıcağına mı gideceğiz?
Ha, 3 tane gözüküyor fotoğraflarda yan yana böyle.
Üç tane. Okey.
Hadi bakalım şimdi.
Tamam, en sıcağına gidelim gitmişken.
Ama şey bayağı bir yürümemiz gerekiyormuş da bakalım. Yürü kanka.
Vallahi ben zaten kardiyo niyetine. Bugün spora gitmedim. Kardiyo yapacağım.
Mehmet'in arabasını çıkarmaya geldik. O da buraya taşındığında bunu almış.
Aynen. Bu da benim Ferrari. Şöyle. Çalıştıralım arabayı, ufaktan ısınsın. Suya gireceğiz diye.
Güzel ya ama. Ben saat 7'de uyandım ya. Saat gece 2'de uyandım kanka bir. Herkes uyuyor böyle.
Ben gece 1'de uyandım. Gerçi uyudum gece 1'de. Şuna bak, konuşamıyorum, uykum açılmamış.
İkimizin de elinde sopa.
Aynen. Böyle bu ne kardeşim, 8.30'da bir iyi ki uyandınız diyebilirsiniz. Biz dövmeciyiz amına koyayım. <laughs> Her gün 8'de uyanacaksak zaten muhasebeci olurduk. Burası Santa Barbara'nın içi. Downtown diye geçiyor. Bizim dükkan zaten şeyde, tam downtown'un göbeğinde. Ama dükkanın olduğu yere araba veya taşıt giremiyor. Yola kapalı. Biz söylemeyi unuttuk lan, biz Amerika'dayız.
Ben söyledim ya ama en başta videonun başında Kaliforniya Santa Barbara'dayım.
Söyledin mi? Ha. Ha, okey. Ya burada bak böyle dandik bir kural var. Önce kim gelirse o geçiyor. Mesela o geçti, o geçti, sıra bende. Arabayı buraya park ettik. Zaten buradan daha ileriye gidemiyorsun. Böyle bir girişi var. Buradan böyle bayağı gideceğiz. 2 mile mı diyor?
0 Kanka yok, bu başka, bu Colt.
Ha, cool.
Bizim gideceğimiz herhalde bir 7 mile falan sürüyor kanka.
Aynen.
Zaten internette de şey yazıyordu hani bayağı zorlu yollardan geçtikten sonra falan.
<clears throat>
Kanka kilitledin mi arabayı?
Kilitledim herhalde.
O mu daha çok yaktırır? Hey.
Good morning.
<laughs> Mehmet az kalsın gidiyordu ha.
Küçük agresif.
Küçük bir ısırık alıyordu seninle. Yürümeye devam.
Abi ben anlamıyorum. Normalde bu Amerikalılar üşengeç insanlar.
Yani buraya merdiven falan.
Buraya nasıl çıkıyorlar abi?
<laughs>
Bak fark ettiysen bak şimdi bile 3-4 kişi geldi.
Evet. Ama bir şey fark ettin mi?
Hı.
Gelenler Amerikalı değildi. <laughs> Meksikalıya benziyordu kanka adam.
<laughs> Doğru. O gün de şeydi.
Hep yabancı.
Yol ayrımına geldik. Sonra rastgele burayı bulduk. Buradan da böyle gidiyor patika.
Yanlış gidersek bir de kaybolma riski de var. O gün bayağı 15-20 dakika yürüdük. Ama geri dönerken kolay bulduk.
<laughs> İnşallah çok kalabalık değildir. Sevişen falan yoktur orada.
Olsun ya, izleriz.
Gittiğimiz zaman öyle bir görüntüyle karşılaşmak istemiyorum hani.
Vallahi ben kolay gelsin derim kanka, izlerim. Onların da çekineceğini düşünmüyorum zaten. Aynen geçen gün bahsettiğimiz tabela. Burada farklı su kaynakları ve yürüyüş yolları var. Burada gideceğimiz bizim işte Hobbs Hot Spring. <laughs> Abi nefes nefese.
Konuşamadım.
07 mile yazıyor.
Aynen geçen de öyle yazıyordu da kanka bence hiç 07 mile falan değil orası yani.
Yok abi, orası 07 mile değil. Neyse birazcık daha gidelim.
Tırmanmaya devam. Yani bayağı bir gideceğiz. İnşallah kanka doğru yere çıkarız da işin sonunda. Çünkü o gün bayağı yürüdük kanka ya.
Ya çok bir seçenek yok gibi.
Hep de yukarıdan da şey ıslak ıslak adamlar geliyor.
Tabelayla falan zaten. Kanka biz böyle bir yerden geçmiş miydik?
<laughs> Kanka konuşurken bence biz o gün zaten oradan geri dönmüştük kanka. Olay orada patlamıştı diye hatırlıyorum. Mehmet de yolu bilmiyor, ben de bilmiyorum. İlk defa geldim.
Ama burada bir yol var kanka, patika var.
E tamam kanka gidelim.
Senin dediğin gibi
En kötü geri döneriz kanka, ne yapacağız?
belki buraya başka bir yoldan da çıkmış olabiliriz ama buradan da başka bir yol yok, baksana.
Ama bu yolu da hiç hatırlamıyorum kanka. Böyle ağaç falan hiç görmedim ben.
Kaliforniya çok büyük olduğu için yüz ölçümü olarak bu tarz yerler çok, yani keşfetmeye kalksan ömür yetmez yani. Çok aşırı böyle gizli yerler var. Ben Türkiye'de de çok seviyordum böyle farklı yerleri keşfetmek. Zaten Antalya'da yaşıyordum en son ben. Olimpos, Adrasan Çıralı, Manavgat, Alanya.
Oralar efsane yerler kanka ya.
Aynen burada zaten çok iyi doğal güzellikler var.
Kimse de gelmiyor bugün kanka. Bir kişi, bir grup gördük sadece.
Çok erken ya. Bütün akıllarda o deli soru. Acaba buradan gelen su sıcak mı? Çok soğuk değil abi bu arada, biliyor musun?
Allah Allah. Peki bu su niye geliyor ki?
Ilık yani. Ben bundan daha soğuyla duş alıyorum.
<laughs> Kanka düşünsene bir tane yola çıkıyoruz, araba yolu.
Aa, bu arada birileri var.
Evet gördüm. How you doing?
Hi, how are you?
Hello.
Making a movie? Yeah.
Yeah. <laughs>
Nice. You're taking story for us. Do you know where is the hot spring?
<laughs> I have no idea.
You try to find us like
Lost.
Yeah.
This is our second time.
You're second.
Demiş yüzmeden. Buradan devam edeceğiz kanka muhtemelen. Başka yol yok zaten.
Onun bu iki çift mesela neye bekliyorlardı?
Bunları önden salsak mı kanka?
Neye bekliyorlardı? Şimdi onlar da harekete geçtiler. Onlar da bize peşimize takıldı.
Değişik yerlerden geçiyoruz.
Ah.
Eledik onları Memo. Yaş avantajını kullanalım.
<laughs>
Ama bak kanka ne kadar yardımsever. Bak yemin ederim Finlandiya'da ol kanka. Ormanda böyle bir aileyle karşılaş. Altlarına sıçmazlarsa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Harbi mi?
Hele bir de yabancısın ya. İngilizce asla konuşmuyorlar kanka zaten. Elleri ayaklarına dolaşır böyle. Niye bu burada? Niye karşımıza çıktı? Niye bize soru soruyor?
Güven sıfır ha.
Kanka güven sıfır.
Şimdi enteresan bir şey oldu. Biraz önce bizim yolda soru sorduğumuz kişiler.
Yok kanka onlar değil.
Oğlum onlar sandım lan.
Değil değil mi?
Kadının kombini aynı. Yok değil kanka.
Değil değil. Oha dedim ben.
Aklım çıktı amına koyayım. <laughs>
Vallahi benim de aklım çıktı ha. Ama
Dedim acaba cin mi lan bunlar?
şuradan bir yerden geldiler kanka.
Birazcık yakınlaştı gibi hissediyorum.
Abi her gelen yanlış tarif ediyor. Çocuk dedi ki maksimum 5 dakika.
Burası değil mi?
Bilmiyorum ki. Galiba burası ama kapalı. İnternette de yazıyordu ya. Galiba suyu açıp kapatan biri olabilir mi?
Yok yok. Kapalı diye bir şey yazıyor muydu?
İnternette şey kapalı yazıyordu.
Ciddi misin?
Burası değildir herhalde ya.
Yok burası değil bence.
Kadın şey diyor aşağıda diyor da.
Nasıl aşağıda ya?
<laughs> Hayattaki şansımız mı? Evet ya biz ne yapmak istersek.
Fotoğraftaki yer sanki burası gibiydi.
Aha, <laughs> o iki grup da geldi kanka.
You found it.
<laughs> Yeah, we found it. Look at it.
So beautiful.
<laughs>
This is it? We don't know.
I think it might be further up.
I don't know how you I don't understand the left of the stairs part.
That's funny. Wow.
Oh well.
Şimdi biz buradan gelmiştik. Buraya doğru çıktık.
There's a rock. Looks like a faucet coming right out of the rock.
Orada suyu bulamadık. Oradan başka bir yukarıya çıktık.
It's kind of cool.
Şimdi şurada görmediğimiz bir yol varmış.
Bulduk, onlar bize tarif etti.
Sanırım buradan bulduk.
Bana dönmek için
Yüzen insanlar olduğunu gördüklerini söylediler. Şimdi buradan ilerleyeceğiz.
It doesn't feel
Bu da böyle değişik bir su kanka işte bu herhalde.
Maden suyu gibi lan.
Yardım lazımdır abi.
Yok kanka.
Doesn't look like oh, no, here.
Bu abla da Caner'e yanlıyor.
Ablayı bulacağız videodan sonra.
Ay, ama şeyi anlamıyorum.
Ne?
Kadınların yanında birisi varken birisine yanlamak.
Kanka hoşlarına gidiyor bence ya. Ben de anlamıyorum. O az önce gördüklerimiz biz oradan görüyorduk ya buradan.
Da yine birileri.
Hey.
Ha evet.
How you doing?
Hey.
Fine.
Evet. Vah.
Yüzmüşler.
Yüzmüşler değil mi?
Aynen. Ablanın sesi de nefes nefese geliyordu zaten.
İnşallah sadece yüzmüşlerdir.
Burada yüzen bir ablamız var.
Bak sonunda bulduk.
Kanka yukarıda çırılçıplak herkes.
Yemin et.
<laughs> Görmüyor musun?
Bak.
What's up, Miles?
Gidelim mi yukarıya doğru?
Aha.
Kanka hiç hayalimizdeki gibi değil ama olsun yine de.
Ama o kadar değil.
Su var yani. Thank you so much.
Oh, you guys do too.
Because I the only time I went back there was Florida, and then you have to hike it but it's a longer hike than Florida.
İşte medeniyet.
Türkiye'de böyle olmalı değil mi kanka?
Yeah, it's Western my memory.
Yeah.
Yeah.
How long is the hike to
Kanka nereden çıkıyoruz peki?
How long is the hike
Upstairs.
Oh.
Nereden gidebiliriz?
I think you can hike it and it's like 9 miles.
This was 2011 or something I did it.
Buradan gidilmediği kesin kanka.
Aynen. Bu lavuğun oturduğu yerden geçeceğiz ya.
Bence yukarı gidelim.
Yeah, from my memory,
Onun arkasından dolanacağız. Bakalım şu adam neresinden geçecek bize.
have a memory soon.
Oh, did you drink with the water that day?
No, I've only been an hour.
Evet.
What are you guys doing? A project? Are you live streaming? What is your video project?
Ah, sorry?
What is the project you're doing with your video?
Ah, this is for us just memory.
Okay, cool.
Yeah. Is there any water for us?
No, that's the farthest one.
Okay.
You guys come from South America? Or?
No, I came from Finland.
Buradan
Yeah.
Wow.
Yeah, it is so far from away.
Amazing.
Yeah.
Yeah, I was on the
Caner çıplak insanlarla muhabbet ediyor.
2 years ago.
Ben dayı da çıplak olduğu için çok durmak istemedim.
Yeah, next time I'm going to do
It's -10 and snowing and it's so
Bunlar hippi zaten. Dayı ayağa kalktı, Caner'in duruşa bak.
Jonna Jinton.
Caner başını çeviriyor.
Jonna Jinton.
Yeah?
She's that popular YouTuber.
Yeah, I'm Finland. Yes, exactly.
Yeah, every day man.
Şu an burası bayağı iyi.
Evet.
Sudan duman çıkıyor. <laughs> Caner, seni çektim.
Şu an bulduk. Evet.
Sen de konuşuyordu ya dayı.
Ha.
Ayağa kalktı.
Kanka.
<laughs> Ayağa kalktıktan sonra Caner böyle kafasını çeviriyor. <laughs>
Dayının dalga gibi. Evet, kahvaltı yapacak yerimizi de bulduk. Kanka bu havuza çökebiliriz. Kimse yok.
Çökelim, girelim.
Sorry?
Really? Oh, perfect.
Okay, we needed that.
<laughs>
So hot? Okay.
Wow. Ya toplamda bir saatte geldik. Tabii yolu biraz...
Kanka bir o adamlar olmasa biz geri dönmüştük şimdi, ben sana söyleyeyim.
Evet, yolu biraz karıştırmamızın da etkisi var tabii ki ama. Şuraya çökelim şimdi kanka.
There's got to be a secret backup. We lucked out. Because we printed that
Ananı sikeyim, çok sıcak lan.
Harbi mi?
Vallahi.
Adam da şey dedi zaten, o su dedi çok sıcak dedi.
Uf. O iyi geliyorsa yapacak bir şey yok. Bir tane böcek var şurada haşlanmış.
Evet, şimdi Mehmet'i kaydediyorum. <laughs> Mehmet diyor ki çok sıcak, bir tane böcek haşlanmış. Mehmet hadi gir bakalım, ilk şeyini alalım, izlenimini.
Sıcak ya. Baya sıcak kanka.
Ne kadar baya?
Ben zaten sıcağı sevmiyorum. Kanka bu kaynar ya. Kaynamaya ramak kalmış yani, köpük çıkacak.
Allah Allah. Kanka ben o diğer çifte üzüldüm ya. Bizle beraber çıkan yaşlı vardı ya.
Hadi dayı sen oradan git de. Oraya girelim.
Bence şu aşağıdaki hatunun olduğu yer güzel ya. En aşağıda hatun var ya bir tane.
Ya şu dayının oradan geçmek istiyorum.
Gel dayının yanına geçelim ya şunun. Yanına çökelim. En üstteki havuzu boş bırakmamın sebebi belli oldu. Oturmasak mı?
Dayıya söyleyeyim mi, girebilir miyiz yanına diye.
Oğlum babasının yeri mi ama? Patır kütür gireriz. Sormaya gerek yok.
Ya nezaketen ya, zaten gireceğiz de.
キンキンに寒かったら
Abi her milletten insan var.
Peki aşağıdaki hatunun oraya gitsek?
Dayı selamlıyor. Dayı selamlıyor sikil herkesi.
<laughs> Aynen. Peki aşağıdaki hatunun olduğu yere girsek? En aşağıda bak, çömmüş oturuyor orada.
Ya bilmiyorum ki.
あ、そうなんや。
Yeah.
So hot.
Yeah.
That's super hot.
Ya. Ayağım yandı ya.
Ne oldu?
Yandım.
Yeah. I put my bag. <laughs>
Yeah, I mean, stability for a young studio to survive always threatens.
<laughs>
Finding a way to
Abi ben göğsümü nasıl sokacağım buraya?
does it to the pressurized environment.
You have a...
Oğlum ne bunu oğlum? <laughs> This is our first time. Ah.
Yeah, it's hot.
Oh. Oğlum bu.
But he was brave enough to go inside fast.
Really?
Took me like 10 minutes to go a little by little.
Kanka diyor 10 dakika beklemen lazım diyor içeriye gitmen için böyle diyor. <laughs> Hani vücudunu alıştıra alıştıra.
Ya girince alışıyorsun da ya yavaş yavaş.
Ah.
But there's some.
I feel like I am cooking, bro.
Yes, yes.
Ah.
There's some guys that they came and they jumped in that hot water.
Really?
Yeah.
Is it dangerous?
If you can handle the heat, yes.
Ah, okay. Okay. It's kind of sauna.
Yeah, it is.
Yeah?
Aşağıdakiler muhtemelen daha az sıcak.
Why not? Değil mi? Bayağı sıcak Memo.
Çok sıcak. Gir.
Aşağıdakilere girmeyelim mi?
Gir gir. Sit bro sit.
Ananı s-
<laughs> Ay burada şey şakası da yapılmaz.
Oğlum haşlanma istiyorum.
Suya atma şakası.
Aynen.
Hey, your eggs are boiling.
Ay. Yeah.
<laughs> Dayı diyor taşaklarım diyor haşlanıyor diyor.
Yumurtalıkların diyor pişiyor. Değil mi? İhtiyacın var mı? Sucuk da var.
<laughs> Otur artık, yapacak bir şey yok. Girince alışıyorsun.